Sevgili seyirciler, bugün iyi bir şeylerden bahsedelim değil mi? Ee, aklıma şöyle bir şey geldi. Bugün ben belediyecilere bir kıyak yapayım. Ee, buradan hani zaman zaman bu tür kıyaklar yapıyorum, bu son olsun falan filan diyorum. Gerçi bu sefer bu son olsun demeyeceğim anlaşıldığı kadarıyla. Arkadaşlara zaman zaman böyle işte kıyaklar yapıyor olacağım. Yani ne yapalım, memleket için yapıyoruz bunu da. Ee, şimdi hani arkadaşlar sizin şurada bir Zurna Park olarak kamuoyunda bilinen park var ya, hani altını otopark yapacağız, üstünü park yapacağız şeklinde özel idareden almıştınız. Daha sonra altı otopark, üstü park yapılacak şekilde ihaleye çıkmıştınız da hani altına otopark yapmayıp üstüne park yapmıştınız ve e, daha henüz işte bitmedi, bir türlü açılışında falan yapamadınız ya. İçeride habire orası çöküyor, burası çöküyor falan ya. Bak onlardan daha önemli bir sorun var orada. Yarın bir gün Türkiye kamuoyu gündemine geleceğiniz, çok gülünç duruma düşeceğiniz ve adeta rezil rüsva olacağınız bir tehlikeli durum var orada. Yarın bir gün orada Allah korusun bambaşka şeylere de yol açacak bir durum var. Şimdi bunun ne olduğunu ben burada kamuoyuyla paylaşmayacağım. Zaten paylaşsam, o görüntüleri de paylaşıyor olsam, ben değil kim paylaşıyor olsa zaten Türkiye kamuoyuna düşersiniz. Manşetlik olursunuz. Bütün kanallarda birinci sırada ilk haber olursunuz. Şimdi bu konunun ne olduğunu tabii buradan ben size söylemeyeyim ama gidin orada bir araştırın. Oradaki esnaflarla bir görüşün. Çevredeki insanlarla bir görüşün. Onların zaten aşağı yukarı her gün gözünün önünde olup bitiyor. Da nasıl büyük bir vahim bir durumla karşı karşıya olduğunuzu belki onlardan öğrenme şansınız var. Onlardan öğrenemezseniz gelin bana, ben size göstereyim ne olduğunu. Çok vahim bir durum. Allah korusun maazallah. Yarın bir gün öyle bir şey olur ki altından kalkamazsınız. Ama ben şimdiden sizi uyarıyorum. Tedbiri alın. Gidin orada sorunu öğrenin. Tedbiri alın. Ne yapacaksınız? Bir an önce yapın. Yarın çok geç olabilir. Yarın bu bilgi herhangi birisinin eline geçerse nasıl kullanacağını artık kimse tahmin edemez. Size buradan bu kıyağı da yapmış olayım. E ne yapalım? Yani bazen köydeki vatandaşın sesi oluyoruz. Bazen kentteki vatandaşın sesi oluyoruz. E bazen işte belediyeye de bu tür paslar atıyoruz, bu tür kıyaklar atıyoruz ki hani kent adına, memleket adına bir şey yapsınlar diye. Aman ha, bir an önce önlem alın. Bak aklıma geldikçe bir acayip oluyor. Oluyorum.
Bir an önce önlem alın. Yarın bir gün çok başınız ağrır, altından kalkamazsınız. Benden söylemesi. Sizden de yapmasın inşallah. Ama bir hafta içerisinde bir şey yapılmazsa Türkiye kamuoyu gündemin ortasına şak diye bırakırım bu olayı. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hoşça kalın.